Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ördüm. Toplamda 12 sıra kadar örüp hazırladım. Dilerseniz burada daha uzun da yapabilirsiniz boyunu. Yani tamamen tercihinize kalmış. Yaklaşık 20 santim uzunluğunda oldu. Bu uzunluk benim için yeterli. Şimdi ağız kısmı için yaklaşık 3 sıra kadar sık iğne sırası yapacağız. Bunun için geliyorum. Burada en son modelimi yaptıktan sonra birleştirme noktasına, buradaki ilk ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine birleştirme yapmış olduğum noktaya bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne. Burada altta gördüğüm her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Alttaki ilmekleri takip ediyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Şimdi birer tane sık iğne yaparak bütün etrafını dolanalım. Birleştirme kısmına kadar gelelim. Ağız kısmında bütün etrafını dolandım. Birleştirme kısmına kadar geldim. Son ilmeğin üzerine de sık iğnemi yapıyorum. Burada spiral bir şekilde örüyorum. O yüzden buradaki ilk yaptığım ilmeğin üzerine geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Tabi burada başlangıç kısmını kaybetmemek gerekiyor. Dilerseniz buraya işaretleyici de takabilirsiniz. Yine her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak öreceğim. Şu an ikinci sırayı yapıyorum. Toplamda bu şekilde 3 sıra sık iğne sırası örüp gelelim. Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ördüm. Toplamda 3 sıra kadar sık iğne sırası ördüm. Birleştirme kısmına geldim. Birleştirme kısmına geldiğimde en son sık iğnemi yaptıktan sonra ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Tığımdan bu şekilde çıkarıyorum. Daha sonra birleştirme yapacağım ilmeğin arkasından tığımı batırıyorum. İpimin ucunu tığıma dolayıp batırdığım yerden ipimi çıkarıyorum. Burada ipimin çıkan ilmeğine kenardan şöyle batıyorum. Tam ortasından tığımı çıkarıyorum. İpimin ucunu tığıma doluyorum. Batırdığım yerden geri çıkarıyorum. Burada bu şekilde temiz bir bitiş sağladık. Burada kalan ipimi de arkada ilmeklerimin arasına gizliyorum. Tığım yardımıyla. Hepsini daha sonra gizleyeceğim. Burada bu şekilde temiz bir bitiş sağlamış olduk. Çantamızın gövde kısmını bu şekilde örüp hazırladık. Şimdi çantamızın kulp kısmına gelelim. Çantamızın kulp kısmını birlikte örüp hazırlayacağız. Ben bir kitaptan yararlandım kulpu yaparken. Dilerseniz herhangi bir kartondan da yararlanabilirsiniz. Ben burada yaklaşık 30 santim uzunluğunda bir kitabı ölçüsünü baz aldım. Şimdi bunları yaparken ve burada yaklaşık 30 santim uzunluğunda şöyle bir kulp elde ettim.
Tamamen uzunluğu sizlere kalmış. Dediğim gibi herhangi bir karton da olur. Önemli olan işlevi ve uzunluğunda 30 santim uzunluğundaydı benim yapmış olduğum kartonun ya da kitabın uzunluğu. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Burada ben size daha kısa bir ölçü de göstereceğim. Çünkü uzun olunca buraya kameraya sığdırmak zor oluyor. Öncesine yapmadan önce şöyle iki tane ipimi kesiyorum. En az böyle bir karış uzunluğunda. Daha sonra diyelim ki bu benim 30 santim uzunluğundaki bir kitabım. Böyle doluyorum. Ben bunu en az 16 defa böyle doladım. Bunu dolamak, yani 16'dan fazla da dolayabilirsiniz. Bu tamamen sizlere kalmış. Eğer çok daha kalın olmasını istiyorsanız kulbunuzu daha fazla dolayabilirsiniz. Ben 16 defa doladım. Doladıktan sonra böyle koydum. Bu kısa ipimi aldım. Şöyle ikiye katladım. Daha sonra bunu tepe nokta aradan şöyle tığımı batırdım. Katladığım kısımdan ipimi aldım. Arkadan çıkardım. Bunu tekrardan ortasından çıkararak burayı böyle sıkıladım. Daha sonra bu kısma geldim, diğer tarafa. Onu da yine şöyle ortadan katladım. Şu kenar kısmına tığımı batırdım. Ben şuradan tığım yardımıyla çıkardım. Onu da bunun içinden geçirdim. Burayı güzelce sıkıladım. Sonra kitabımdan çıkarıyorum. İpimin ucu bakın burada koparmadım. Elimle şöyle düzeltiyorum. Düzeltmemi yaptıktan sonra şöyle içeri doğru bastırdım. Şöyle yukarı doğru. Bakın. İşaret parmağımla böyle katladım. Daha sonra şöyle döndürmeye başlıyorum. Ve döndürürken şunu artık çıkarabilirim. Bunu zaten döndüreceğiz. Yuvarlak böyle arada kalacak. Böyle sıra sıra yapıyorum. Özenli bir olacak şekilde. Düzgün olsun diye bakın. Şöyle. Bu şekilde düzgün olsun diye böyle üst üste gelmesin, daha muntazam olsun diye tek tek böyle sıra sonuna kadar geliyorum böyle. De böyle yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sıra sonuna geldiğimde bu uzunluk benim için yeterli oldu. Şöyle çevirelim. Sıra sonuna kadar geldim. <clears throat> Burada şöyle bir halka oluşturuyorum bakın. Şöyle. Böyle. Daha sonra halkayı kulbumun içinden geçiriyorum ve çekiyorum. İyice sıkılıyorum. Gerekirse bir kere daha yapabilirsiniz. Sağlam olsun. Bu şekilde bu kalan ipimi de dikerken kullanacağım.
Kulbumuz bu şekilde hazır oldu. Yaklaşık benim burada kulbumun uzunluğu 29-30 santim uzunluğunda oldu. Böyle iki tane örüp hazırladım. Çantamızın diğer uzun kulbunu yapacağız. Ben daha öncesinde böyle örüp hazırladım. Biraz uzun olduğu için, kameraya sığmadığı için burada ben kısa bir örnekte göstermeye çalışacağım. Ben bunu 3 metre uzunluğunda, şöyle 3 metre uzunluğunda kestim. Diyelim ki bu 3 metre uzunluğu. Daha sonra bunu böyle katladım. 6 defa doladım. 3 metre uzunluğunda 6 defa böyle doladım. Eğer daha kalın olmasını istiyorsanız daha fazla da dolayabilirsiniz şöyle. Önce 3 metre uzunluğunda yaptım. Sonra böyle 6 defa doladım. 3, 6. 6 defa doladıktan sonra şu kısmı kestim. Bu 3 metre uzunluğunda diye kabul ediyoruz. 3 metre uzunluğunda böyle 6 tane ipim var. Daha sonra bu bir bant yardımıyla şöyle masaya bantladım. Bunu yaparken uzun olduğu için bantladım. Ama burada elimde göstereceğim. Bantladığımızı farz edelim. Çünkü böyle elde yapmak zor. Daha sonra böyle kıvırdım hep. Bu bantladım, sabit durdu. Ve hep böyle kıvırdım. Ama bu işlemi çok yapmak gerekiyor. Ne kadar böyle kıvırırsanız, o kadar güzel böyle kıvrak güzel bir görüntü olur. Tabii böyle arada elden kaçmaması da gerekiyor. Bu şekilde böyle çok kıvırmak gerekiyor. Diyelim ki istediğim kadar kıvırdım burada. Sonra ipimin ucu, bunu alıyorum. Böyle istediğim kıvrıkta oldu. Yani çok daha kıvırmak gerekiyor. Ben burada kısa bir örnekte gösterdiğim için ve video uzun olmasın diye az kıvırdım. Sonra bunu aldım, böyle ikiye katladım. Zaten sonra az çok şöyle şekli kendine geliyor. Daha sonra bu iki ucu da bağladım. Şöyle düğümledim. Sonrasında çantamın kulbu hazır oldu. Burada olduğu gibi. Bu ikinci bakın bağladım aynı şekilde. Burada kısa bir örnek olduğu için böyle gözüküyor. Bağladım ve bu şekilde çantamın kulbu hazır oldu. Çantamın bütün malzemelerini tamamladım. Kulplarımız tamam. Çantamızın gövde kısmı tamam. Çantayı ben şöyle buharlı bir ütü tuttum. Öncesinde elimle bastırarak düzenledim. Sonra da şöyle buharlı bir ütü tuttum. Daha güzel oluyor bence. Hep bastırarak yapmamak gerekiyor. Yoksa çantayı yıpratıyor. Ütü tuttuktan sonra şöyle elimle düzelttim. Şekillerini verdim. Şimdi kulplarımızı dikelim. Şöyle etamin iğneme kağıt ipimi alıyorum ve arkasında bu şekilde düğümlüyorum. Daha sonra buradaki kulbumun tam ortasından geçiriyorum. İpimin de yine ortasından geçirerek bunu buraya sabitliyorum. Şöyle. Daha sonra yerini ayarlıyorum.
Böyle yerini ayarladıktan sonra dikiyorum. Burada şu ipimin düğümlü kısmını arkaya getiriyorum. Gözüksün istemiyorum. O şekilde dikmeye çalışıyorum. Bu şekilde bunu diktikten sonra diğerini de şöyle ayarlıyorum. Bunu da buraya dikeceğim. Daha sonra çantamın diğer kulplarını da karşılıklı gelecek şekilde bu kısma dikeceğim. Bu dikme işlemini de tamamladıktan sonra diğer kulbu alacağım. Bunun şu fazla kalan kısmını şöyle kesip şöyle kenarlara aynı şekilde dikeceğim. Sonrasında çantam tamamlanmış olacak. Çantamızın son hali bu şekilde. Bütün kulplarını böyle kenarlara eşit olacak şekilde diktim. Ve son hali de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.